Arkadaşlar selam. Bir takipçimizin isteği Limak Doğu Anadolu Çimento. Şimdi hisse yeni bir hisse. Halka arz tarihi Şubat iki bin yirmi dört. on yedi liradan halka arz olmuş. Kapanış olarak iğneleri şey yapmıyorum, dikkate almıyorum. yirmi dokuz otuz lira civarlarında bir zirve görmüş. Şimdi hisse yeni hisse olduğu için indikatörlerden çok fazla destek alıyoruz ama o kadar fazla destek alamadığımız için ben bir takım trend çizgileri çizdim. Şöyle günlükte çiziyorum bunları. Şöyle göstereyim. Şu çizgiyi nasıl çizdiğimi hep anlatıyorum. Keskin bir trendin, yükselen trendin düşüşünde ilk işte anlamlı hani yüzde on, on, on beş civarlarında geri dönüş verdiği yer olarak ben şurayı tespit ettim. Şurada da bir yüzde on geri dönüşü var. Pardon, şurada arkadaşlar. Burada bir yüzde on geri dönüşü var ama e, trend gibi olmamış yani bir gün yükselmiş, öbür gün hemen sat vermiş tekrar. Şurada en azından bir üç dört gün gibi bir hareketleri olmuş. O yüzden ben buraya aldım. Ee, şimdi bu çizgilerden yola çıkınca şimdi önünde ilk, ilk direnç çizgisi olarak baktığımızda günlük grafik şimdi bir yana kayacak, şöyle olacak. yirmi yedi doksan dörtler. E bizim Çande'mizde bakın Çande turuncu şu. Çande turuncumuz da şu an yirmi sekiz otuz dokuz. Çande ile ilk temasını günlükte burada gerçekleştirmiş. E, hep söylüyoruz ilk, ilk temaslarda Çande'nin kırılma ihtimali çok zayıf. Hatta ben çok nadir görüyorum. E, ikinci temasını da maalesef çok uzakta kalmış. E M A yirmi ikiyi kıramıyor günlükte. E M A yirmi ikimiz kaçtı ona da bir bakalım. Zaten bakın uzun zamandır E M A yirmi ikiyi kıramıyor. Düşüş trendine başladığından beri hep E M A yirmi ikinin altında. E M A yirmi ikimiz kaç? yirmi yedi seksen bir. Arkadaşlar işte yirmi yedi, yirmi sekiz, elli civarlarında şu an gözüken bir direnci var ve önemli bir direnç açıkçası bu. Şimdi haftalığa bakalım. Buna günlükte başladım. Yeni bir hisse olduğu için. Şimdi günlükte de E M A beşi kır-, haftalıkta da özür dilerim, E M A beşi kıramıyor gördüğünüz gibi kırmızıyı. E M A beşimiz kaçta? yirmi yedi elli üç. Hemen hemen hep aynı verileri alıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. İşte yirmi yedi buçuk, yirmi sekiz buçuk arasında ciddi bir direnci var. Hissenin kapanış fiyatı da geçen haftayı artışta kapatmış olmasına rağmen yirmi altı seksen. Bakın yirmi sekiz doksan altı görmüş, geri gelmiş oradan. E M A beşi kıramamış. Şimdi önümüzdeki hafta mumu şöyle iyice büyüteceğim. Önümüzdeki hafta mumu bir yanda açılacak. Şöyle bir yanda açıldığında şu çizdiğimiz trend eğer doğru ise yirmi dört sıfır dört, yirmi dört on civarlarında bir direnci olacak. Yani altı Mayıs mumu, yani yarın, yarın açılış gerçekleştiğinde. Aşağıda bir çande değerimiz var yirmi üç altmış dörtlerde. Eğer yirmi yedi buçuğun üzerinde yirmi yedi sıfır beş ve yirmi yedi buçuğun üzerinde kalıcı olmaz ise sanki aşağıdaki çandeye doğru bir destek hareketi gerçekleşebilir. yirmi üç altmış altılara doğru. Doğru. Biraz daha bir de aylıkta bakalım.
Hmm. Bakın bu çok ilginç. Şimdi bakın tekrar dönüyorum. Ne ilginç diyeceksiniz. Şimdi günlükte çizdiğimiz trend, günlükte çizdiğimiz trendde şu direnci kırmaya çalışıyor trend çizgisinde. Haftalıkta bakıyoruz ona yansımasına. Bakın yine o çizgiyi kırmaya çalışıyor. Aylıkta bakıyoruz. O çizginin dışına atmış arkadaşlar. Yani çizdiğimiz çizginin zamanlara yansıması. Bakın o çizginin dışına atmış. Görüyor musunuz? Şu çizginin, hani düşeni kırdı diye tabir ediyorlar ya, o çizginin dışına atmış. Ama o çizgiden hiç henüz daha destek almamış. Bakın alttaki bizim çizdiğimiz trendten şurada bir desteği var. Şu mum şundan bir destek alıyor. Buradan almamış. Burası kaça denk geliyor? yirmi dört kırk dört. Biraz önce yirmi üç küsur, yirmi üç doksandan görmüştük. Arkadaşlar aşağıda yirmi dört T L. Yukarıda da otuz iki altmış. Bu ay için konuşuyorum bunları, Mayıs ayı için. Aşağıda yirmi dört, yukarıda otuz iki altmış. yirmi dörtten destek alarak eğer ki otuz iki altmışa gider ise, ki böyle olmasını ben esasında isterim yani hissedarlar için. Yani hemen buralardan yirmi, yirmi yedilerden otuz ikiye giderse bu aşağıdaki şu trend çizgisine tekrar bir desteğe gelecektir. Vakit kaybettirecektir. yirmi üç yirmi dörtlerden yirmi dört civarlarından destek alıp bu ay otuz iki elliler civarına gider, otuz iki ellilerin üzerine atarsa şu çizdiğimiz çizginin üzerinde, altında, üzerinde, altında hareketler yaparak yeni bir trend oluşturabilir. Bir de üç aylıkta bakalım. Evet bakın üç aylıkta da esasında hissenin önü açık arkadaşlar, öyle söyleyeyim ben size. Yani hep desteklerine bakın, hep yirmi dörtleri almaya çalışıyor. Yukarıdaki seviyelere öyle veya böyle bir şekilde bakın bu üç ay içerisinde bir iğne yapmış, otuz bir doksan görmüş. Yani çok sıkıntılı görmedim. Ee, halka arzının zamanlamasının biraz sıkıntısını yaşıyor. İşte bir takım başka konular da var tabii Limak'la ilgili. Ee, şöyle haftalığa dönüp bir de H M açısından bakacağım. H M'ımızı bir açalım. O bir fikir verecek mi ona bakalım. Birkaç indikatörden bilgi almak her zaman daha sağlıklı oluyor. Şimdi haftalıkta aşaması yok. Günlükte bakalım.
Günlükteki aşaması kararsız. Net bir net bir şu benim aşağıda kepçe diye tabir ettiğim hareketi yapmamış. Günlükteki aşaması kararsız arkadaşlar şu anda. Bir dört saatlikte bakayım, hani bir dönüş sinyali şu an var mı? Bu yirmi yedilerden mi gidecek yukarıya doğru? Yok arkadaşlar, bakın. Evet. Bakın dört saatlik ne demiş? Yukarıda ben tepemi yaptım. Zaten tepeyi yapar yapmaz hatta bakın dört saatlikte sat da vermiş. Daha satı yeni vermiş. beş yirmi iki açısından bakın şurada. Satı yeni vermiş. Günlükte sat verme ihtimali varmış. Şimdi onu görünce atlamayalım, ona da bakalım. Ha, günlükte sat verme ihtimali yok. Zaten E M A yirmi iki yukarıda, E M A beş aşağıda. Ee, günlükte bir sat verme ihtimali yok şu anda ama bu dört saatlikten dolayı bir satı var arkadaşlar. Buradan eğer e, bir alım gelir dönmez ise, dönse bile haşemaya kadar bir yine yapacaktır. İşte yirmi yedi yetmiş hep aynı rakamlar çıkıyor arkadaşlar. yirmi yedi buçuk hissenin önemli bir kritik seviyesi. Onun üzerinde otuz iki T L'ye kadar şu an görebileceğimiz bir şeyler var ay olarak. Ama ay kapanışını otuz iki T L'ler civarında yapar. Hele ki yirmi üç yirmi dörtlere deyip otuz iki T L'ler üzerinde yapar ise hissenin önü açık arkadaşlar. Ama şu, şu çizginin üzerindeki hareketlerden sonra hisseye yeniden bir trend çizmek gerekecek. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.